Bu yolda büyük himmet ve çok sayu gayret lazımdır. Aynı zamanda ilahi cezbe ile mest ve hayran olan aşık-ı sadıklar ile sohbet lazımdır. Himmetin büyüklüğü imandandır. Burada maksadımız hak yoluna girenlere teşvik ve gayret vermektir. Teselli bulup bir makama kalmasınlar. Bundan maksat maazallah Teala ayıp görmek değil veya erenleri noksan görüp kendini tamam görmek değil. Yolda kalmayarak makamsızlık makamına erelim. Asıl maksat haktır. Eğer sen yanlış anlayıp ben hakkım dersen bilirsin ki seni ve bütün mahluku sen yaratmadın. Elbette senin ve bu mahlukun bir haliki, bir yaratıcısı vardır. Fakat mahluktan zuhur etmiş, kendini göstermiştir. Nitekim Niyazi Sultan Kuddise Sırruh Hazretleri buyurur, demek ki hakkı sende mevcut olaya bende, ne sendedir ne bende sığmaz ol bir mekanda. Mekan bir mekan, nişan bir nişandır, yine zuhur eden ol mekanda ve zamandır. Hem can ve hem ten oldur, hem sen ve hem ben oldur. Cümle görünen oldur uzakta ve yakında. Sanır mısın ki odur isteği ya budur, o bir gamu bir hudur. Gidende ve duranda. Niyazi gözün aç bak her şeyi olup durur hak, sanma anı kim ol nihanda ve iyanda. Bütün vücut ve varlık hakkın olup mahluk yüzünden zuhur edip görünen haliktir. O halde hakikatte cümle vücut ve varlık hep birden hakkın vücutu ve varlığı ise nefsini bilen Rabbini bilir hadisi şerifinin sırrı nedir? Attığında sen atmadın sırrı nedir? Ya kul hangisidir veyahut Allahü Teala hangisidir? Fark ediver diye Niyazi Sultan sormuştur. Bu ise keşfe muhtaçtır. İzahı harfe sese sığmaz ve misal kabul etmez. Fakat bunu kudretim imkanında beyan edeyim. Şimdi Niyazi Sultan Kuddise Sırruh Hazretleri sorusu budur. Beyan olunur. Müşkülüm var ise ey hak dostları eylen reşat, kim cevabın vere olsun hak katında her murat. Ol ne kesrettir ki anın haddi yok bayanı yok, kesret içinde ne vahdettir ki ana yok adat. Çoktur envai bu halkın bir insan üç bölük, biri ehli hayme, birisi gariye, birisi bilat. Üç bölükten üç bölük dahi bölünmüş ey hace, biri mümin, biri kafir, biri ehli inkiyat. Hangisi haktan ırak olmuş bunların söyle gel. Hangisi kadir ki emrine eyleye inat. Hakkın iken her tasarruf bu abes sözler nedir? Nefis ve şeytan dediğin kimlerdir eder fesat. Dünya ve uhra dahi haşır ve neşir olmak nedir? Bunları bildir bana kim hem nedir mebde-i meat. Ahirette cennet ve niran ve berzah kim denir? Bunların aslı nedendir?
Uluser yevmül tenaat kahır ve lütfun illeti bir demenin aslı nedir? Bu ikinin vahdet midir acep rahı sedat, yani rahat aynı mihnet mihneti rahat mıdır? Cümleten razı mıdır hak bir tariki itidat? Hak Teâlâ'dan yakın eşyaya bir şey yok denir. Leyk bildir kimdir Allah ve yakîn kimdir? Men arefle ma rameyte iz ramzeti remzini fark ediver. Mümkün ise bir sebili infirat, müşkülü çoktur Niyazi'nin veli biri de bu. Zahitle anlasa hakkı zühüdünden olur kesat. Niyazi Sultan. Niyazi Sultan bu nutku şerifi söylemiş, gördüm ki bu nutukta dört kitabın manasını toplamış. Hatta bütün ulumu evvel ve ahirin ilgilendiren, ihata eden sonsuz bir deryadır. Bir aşık bunların her birinin cevabını ayrı ayrı fark ederse, bütün tehlikelerden ve delaletten kurtulup yeryüzünde hakkın halifesi olur. Bu aciz yüzü karanın bu müşkülünü halleden sizlersiniz ey erenler. Arada ben yokum. Bilgicilikten ve nefsimin hilesinden sizlere sığınırım, bu günahkarı siz koruyun. İçimden haktan başkasını çıkarıp tabiat bağlarından, hevai hevesten ve nefsin lezzetlerinden kurtarıp gönlümü gizli sırların nurlarıyla nurlandırın. Bir de sizlerden niyazım budur ki aşkımı ve derdimi ziyadeleştirin. Dilerim ki niyazımın kabulü için bu yüzü karaya hak istidat vere. Suçumu ve noksanlığımı ikrar eder olduğum halde dergahınıza aciz niyaz ve yokluk ile yüz sürerim. Bu niyazımızı kereminizden kabul edin, sizin şanınıza düşen lütuf, kerem ve affetmektir. Bizim şanımız ise daima cahillik, gaflet ve haddimizi bilmemektir. Kötü ahlakımızı güzel ahlaka, cahilliğimizi hak ilmine, firkatimizi vuslata tedbil edin ki can gözüyle daima hakkın cemalini temaşaya gark olalım. Şimdi dikkatle dinle ve anla. Ne halk hak olur ve ne de hak halk olur. Çünkü halkın öncesi yokluk ve sonu da fani, yani yok olmaktır. Burada yokluk fertlik, teklik manasındadır. Çünkü yok, var olmaz. Ne yok var olur ve ne de var yok olur. Öyleyse halkın öncesi yokluktur demek fertlik yani teklik demektir. Yani sen yaratılmadan evvel ruhun ve cesetin yok değil, vardı. Lakin başka başkaydı. Yani ruhun başka, cesetin de ateş, su, hava ve topraktan meydana gelmiş başkaydı. Emri bari yani hakkın tecellisi anasır erba denilen bu dört unsura geldi. Müfret yani tek iken ateş, su, hava ve topraktan ibaret olan bu dört unsur bir yerde toplanarak ceset dediğimiz vücut meydana geldi. Sonra ruhumdan ruh nefi ettim, mealindeki ayeti kerimede anlaşıldığı gibi o cesete ruh üfleyip diriltti. Vakti geldiğinde doğup dünyaya geldi, Adem oldu ve halk oldu.
İşte böyle bir halka sen nasıl halik dersin ve nasıl evvelce yoktu dersin. Şimdi bundan iyi anla ki sen kulsun. Her şeyi doğru anlamaya çalış, yoksa Firavun gibi benlik davasına kalkışma. Halkın yine sonu fena yani yok olmaktır. Yani her şey yine geldiği yola gider. Evvelce bir yere toplanmış iken bu defa bu toplum bozularak yine müfretliğine yani tekliğine gider. Nitekim evvelce her parçan vardı fakat başka başkaydı. Sonunda yine dağılıp başka başka olur. Lakin hakkın evveli kadimliktir. Yani evveli yoktur, ezelidir. Ahiri bakiliktir. Yani sonu yoktur, sonsuzdur, hep vardır. Şimdi cemden yani teklikten farka yani çokluğa dönelim. Ubudiyet ile uluhiyet yani kulluk ile Allah'lığı birbirine perde etmeyelim. Birbirine karıştırmayalım. Kulun aczini ve Allah'ın kudretini beyan edelim. Şimdi hak tedbil ve tağyir olmaktan yani değişmekten münezzehtir. Ama halk daima değişmekle tedbil ve tağyir olmaktadır. Fakat hakikatte değişen tedbil ve tahayyül eden yine haktır. Zira sen mahluksun, yaratıksın, hadissin yani sonradan olmasın. Sen bilirsin ki gözü ve kulağı, eli ve ayağı sen yaratmadın. Bunları yaratan cümlenin vücutu olan zattır. Bu izahlardan yanlış anlayıp da yine halk yaratmıştır diye delalete düşme. Yani Bari Teala'nın kudreti ve zatı cümle varlığın vücutunda gizlidir. Zira cümle mevcudatı tasarruf ve idare eden O'dur. Ve bütün mevcudat O'nun vücutudur. O'nun varlığıdır. O bir tek ve tek zattır. Bu halkı halk yaratmıştır tabiri müptedilere yani acemilere anlatabilmek içindir. Hakikatte ne yaratılmış ne de yaratılacak vardır. Her an bir başka şenlidir mealindeki ayeti kerimeden anlaşıldığına göre bunların hepsi şuunatı bari yani hakkın şenleri, zuhuru, görünüşleridir ve hakkın hikmetleri icabıdır. Bütün mevcudat onun vücutudur. Ara yerde kimse yoktur. Kendi aldı, kendi sattı, kendi pazar etti. Bütün kainat hakkın vücutu iken hak yine cümleden münezzehtir. Münezzehliği şu demektir ki bütün varlıklar onun zatının aletidir ve belki zatıdır. Cümle varlığı nasıl isterse öyle tazavvur eder. Bütün mevcudatlar ve varlıklar onun varlığı ve onun vücutu olduğu halde onu bilmekten, onu tanımaktan acizdir. Kendi işini ve kendi zatını yine kendisi bilir. Başkası bilemez. Mesela el ile tutarsın, ayak ile yürürsün. Fakat neyi tuttuğunu elin, nereye gittiğini ayağın bilemez. Ancak can bilir.
Cümlenin canı ise Bari Teala'dır. Bütün varlıkları nasıl ve niçin kullandığını kendi bilir. Başkası bilemez. Görüyorsun ki Hak kuluna bir bela verir. Kul bunda Allah'ın hikmetini ve Hakk'ın kula o belayı vermekten murat ve maksadı aliyesinin hayır olduğunu bilmediği için razı olmayıp şikayet eder. Eğer kul Hakk'ın murat ve maksadını bilseydi o kul belanın geldiğine sevinir, şikayetçi olmazdı. Çünkü Hak kuluna düşman değildir. Onun verdiği bela değil, lütuftur. Niçin olduğunu kul bilmez ama Allah bilir. Nitekim sevmediğiniz bir şey sizin için hayırlı olabilir, sevdiğiniz bir şey de sizin için şer olabilir. Bakara suresi ayet iki yüz on altı buyurulmuştur. İşte veliler bu sırrı bildikleri için Bari Teala onları nasıl kullanırsa onlar Hakk'ın hikmetine teslim olup rıza gösterirler. Hakk'ın hikmetini kimse bilemez. Ancak yakinen vasıl olup gece ve gündüz ülfeti daima hak ile olan ve beşeriyetleri mahvolmuş kimseler her sırrı bilirler. Nitekim onun tevilini ancak Allah ve ilminde metin olanlar bilirler. Ali İmran suresi ayet yedi. Mealdeki ayeti kerimede buyurulmuştur. Hakikatte haktan başka bir şey yoktur. Lakin zatının künhüne kimsenin aklı ermez. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri nefsini bilen Rabbini bilir buyurdu. Allah'ı bilir buyurmadı. Bari Teala'nın zatına akıl ermez diye yazmaktan maksadımız her sırrı künhü ile bildin zannedip gururda olmayalım diye. Zira gurur nefsin hilesidir. Bildim dediğimiz ancak cahilliğimizin nişanesidir. Bizden bilen haktır. Bize ne kadar bildirirse biz o kadar biliriz. Öyleyse daima aczde, niyazda, kullukta ve yoklukta olalım. Sen bütün mevcudatı kendinde toplamışsın. Özünü bil. Çünkü senden başka ne halik var ne mahluk var. Sende hem hudus yani sonradan olanlar var hem de kıdem denilen ezeli varlıklar var. Sende hem fena hem beka var, hem kul var, hem tanrı var. Sende hem ceset hem ruh hem zahir hem batın hem evvel hem de ahir var. Senin dışında yani senden hariçte hiçbir şey yoktur. Ne ki var alemde, o var Adem'de. Fakat bunları kendi vücudunda bulup haliki mahluka ve mahluku halika yani uluhiyeti ve ubudiyeti birbirine perde etmeyip daima ubudiyette yani kullukta ol.
Kendini daima aciz ve kudretsiz bil. Erlik, mertlik ve keramet budur. Yoksa ben Tanrıyım diye Firavun olmak değil veyahut ben kulum, gayipte Tanrım var diye de seni başka hakkı başka bilip şirk etmek değil. Kendi vücutunda hem hakkı bul hem seni bul. Birbirine perde etme. Senin aslın ateş, su, hava ve topraktan halk olduğu için mahluksun, hadissin, yani sonradan olmuşsun. Ezeli değilsin. İşte bu maddeler bir araya gelip terkip olunmadan evvelki fertlik yani teklik haline bakacak olursak haksın, kadimsin, yani ezelden beri varsın. Bu terkipten sonra yine tedbil ve tağyir yani değişme ve maddelerin ayrılması yönünden fanisin. Yani sonun yok olmak ve fena bulmaktır. Canın yukarıdaki anasır dediğimiz maddelerin aslı Hakk'ın zatının tecellisidir. Anasır dediğimiz o maddelerin terkipleri devamlı değişir ama can değişmez. Ne bir yerden gelir ne de bir yere gider. Bozulup yapılan terkip sensin. Gidip gelen de sensin. Senin değişse terkip tarafına halk yani mahluk denilir. Hak Celle ve Ala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de arzda olanların cümlesi fanidir. Celal ve ikram sahibi olan Rabbin bakidir. Rahman Suresi yirmi altı. Mealdeki ayeti kerimesinde buyurduğu gibi bütün mevcudatın dış yüzü mahluktur. Yani fanidir. Tedbil ve tağyir olur. Fakat iç yüzü haktır. Bakidir ve hiçbir surette değişmez. Hakkı bulmak kolaydır çünkü cümlenin vücutudur. Lakin bunların içinde dönüp halkı bulmak güçtür. Çünkü müstakil bir vücutu yoktur. İşte bundan dolayı Niyazi Misri Sultan Kuddise Sirruh Hazretleri buyurdu. Hak Teala olan yakın eşyaya bir şey yoktur. Lik bildir kimdir Allah ve kimdir ibad. Yani bu beytte kendinde hem hakkı bul hem de ubudiyetini yani kulluğunu bul diye tenbih vardır. Her kim hem hakkı hem halkı hem fenayı hem bekayı hem hadisi hem kıdemi hem kendisinin acizliğinin kemalini ve hem de Allah'ın kudretinin kemalini kendi vücutunda bulup kulluğu ve uluhiyeti birbirini görmeye mani perde etmezse işte o kimse şek ve şüphelerden ve telvin denilen başka inançlardan kurtulur. Tevhid ehli olur. Fakat kulluğunu unutup görmeyip ben hakkım diye tozu koz anlarsa hakkı yanlış anlamış olur ve farka gelmemiş olur. Farkı olmayanlar ise nefsin hilesine aldanıp kendisini evliya zannederler. Şeytan onların kötü amellerini süslü gösterir. Ankebut suresi ayet otuz sekiz.
Böyle yanlış anlamış olan kimseler insanı kamilin itikatını ve sülûkunu olan yolunu bilmediklerinden kulluk, acizlik yani tevazu ve yokluk hususundaki hallerinden onları bulanık ve acemi zannederler. Telvinde yani başka inançlarda kıyas edip insanı kamilin nazarında ve himmetinden düşüp mahrum kalırlar. Bundan dolayıdır ki insanı kamili ne şeriat ehli ne de tarikat ehli bilir. Her iki zümrede insanı kamili göremezler. Tarikat ehli olanlar noksan ve telvinde olduğunu kıyas edip kendi telvinlerini sultanda görürler. Bir kimse hakka vasıl olmayıp ancak şeriat mertebesinde kalmışsa o kimse Allah'ı bilemez. Bu hal şirki hafidir, yani gizli şirktir. Ve bir kimse de hakka vasıl olduktan sonra geriye yani farka gelmezse onda kulluk yoktur. Bu hal delalet, ilhat ve zındıklık mertebesidir. Tevhid ehli ise ceme varmış yani hakka vasıl olmuş ve farka geri gelmiş yani kulluğuna dönmüş olan kimselerdir.